Derseniz de size ait etmeseniz de reddetmek dini değil. Bir mesuliyet getirmez. Ama bir dinleyin bakalım. İnanamayacaksınız ama tespitim. Kin, haset, yeis ve ben merkezli düşünenlerin simaları da kötüdür. Simaları bedbin, meymenetsiz, insanı okşamayan, insanı iten, rahatsız eden, zihinleri çizen bir sima olur. Kim? Kinci, hasetçi, yeisçi, ben merkezli insanların simaları bu bir kitapta olamaz. Yok diyorum size, yok. Varsa bu derslerde almış. Bu dört sıfat, kin, kinci, hasetçi, yeisçi, yani nefret de var, ben merkezli düşünen insanların suratı İnanamayacaksınız ama maalesef benim benim ee, ben düşüncem simaları kötüdür. Güzel simaları da olmaz bu tiplerin. Çünkü Allah Resulü'nün şöyle bir hadisi var. Güzel ruhları güzel simalarda arayın. Kadınları, kızları güzel zannedeceksiniz. Hayır. O cemaldaki o şey, letafet yoktur. Sima güzelliğidir. Yani organların uyumu parlaktır, bilmem nedir. Hayır o. Şu şaçaklarında ve gözlerinde o güzellik orada yani. Yoksa o et güzelliğine kastetmiyoruz. Böyle bakarsın öyle. Adam, meymenet yok adamda. Baktığın zaman seni rahatsız ediyor böyle. E, meymenetsiz simalar var o kadar güzel kızların ve hanımların ve adamların. Meymenetsiz. Rulları bozuk. Allah Resulü cesetten bahsetmiyor. Güzel ruhları Güzel simalarda arayın. Ayette de simahum fi vucuhihim min eseri sucud. Simalarından bellidir. Nasıl bir adam oldukları? Bak devam. Ter kokuları da hayvan ölüsü gibi kokar. Ter kokuları da sanki hayvanın ölüsü gibi kokar. bu, bu kötü ahlaklıların özelliğidir. Ya ne diyorsun sen ya? Allah Resulü'nü sahabe yoldan tanırmış. Allah Resulü geçip geçmediğini sahabe söylüyor. Çünkü Resul'a geçtiği yerde güzel koku bırakıyormuş. Ve ustadımızın kullanılmış çamaşır, daha çamaşır diyor kirletmeden tarihçi de yazıyor. Çamaşırları kirler, boşuna yazmış değil mi bunu? Bak boşuna yazılmış değil mi? Lafı güzel değil mi tarihçede? Bak diyor ki, ustadımız çamaşırları kirlenmeden yıkattırırdı diyor. Abi diyor ki hangisi yıkanmış hangisi yıkanmamış gözle göremezsin diyor. Nasıl anlarlarmış? Söyleyin. Gül kokusundan. kokusundan. Hangisi kokarmış? Göl, giyilmiş eşya kokarmış. Öyle kokar. Bir adamın yanına oturuyorsun. Gavur ölüsü gibi. Tamam Hayvan ölüsü gibi. Leş kokuyor. Bu adama tavsiyem daha ölmedi, kıyamet baştan kıyamet kopmadı. E bu adam hemen ahlakını düzelsin. Yeisten, hasetten, e, hasetten, yeisten, kinden, ben merkezli düşünmekten vazgeçsin. Kin, nefret, haset, yeis, ben merkezli düşünmekten vazgeç, terin düzelir. O kadar mı mıyım? İslam hukukunda içki içenin teri de affedersin idrar gibidir. Necistir. İçki içenin teri de necistir. İçki içmeyenin hiçbirisinin teri necis değildir. Arkadaşlar şişeye, poşetten, bezen, dışarıya size var ya küpten içeriden haber veriyor. Sima da içeriden haber veriyor. Koko da sima içeriden veriyor ses de mimikler de. Yani benim bu içeride tespitim olduğu için bende de bu heyecan var ya. Yani. Adama şöyle baktığım zaman veya ömrüm bunlar geçmiş. Abi bunlarla ne? benim işim insan ya. Ömrümde şeker satmamışım. Yani anlıyor musunuz? Benim işim insanla olmuş. E müsaade edeyim bu kadar olacak da tespit bakıyorum içine. Bu da var. simasına bakıyorum. Dostum oluyor. Ruhuna bakıyorum. Bu simayla tak ay ruhuna bakıyorum. Simaya bakıyorum. Tak şifreliyor. bu sima bu ruh. Tamam. Asıyorum çamaşırı. Başka bir zaman bu sima bu ruh asıyorum. Bir bakıyorum ki hepsini bir diziyorum. Kaydediyorum böyle. Kaç tane defter var? Şimdi bu 18. Kaydediyorum. Özelim var benim. Özel defter. Herkese çıkmıyor mu? Ondan sonra bakıyorum. Adama tak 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 bir araya diziyorum ki hakikaten kesin. Bunlar e, tasavvur değil. Benim için kesin realite. Yani yakışıklılık ve güzel tenli değil ha. Şuralarında ve gözlerinde. Yasim aslında bir meymenet ya. me Nasıl anlatacağım meymeneti? Seni okşar. Seni okşar. Rahatlatır. İtmez. Abi ama böyle insanlardan bazıları itiyor. O, o tipten olmadığı için. Birbirine mizacen ve ruhen yakın olanlar birbirini celp ve cezbederler. Ruhen ve mizacen birbirine zıt olanlar birbirinin nefret vardır. İşat-ı 107. Tamam mı?